Bana bu kaldı. Yine biniyoruz Scrambler'a.
Nereye gideceğiz?
Abi sıkıntı yok, sen nereye sürersen.
Ya sen nereye değişiyor? Özel mezar yapalım mı?
Yapalım. Ya oğlum bunu niye verdin ya şimdi? Scrambler'la karşınızdayım. <laughs> Test sürüşleri devam ediyor. Scrambler kaldı. Ben aslında V4 düşünüyordum. V4'ü alayım diye düşünüyordum. Grup geride kalıyor ya. Ducati'lerin en sakin çocuğu. Ya gerçi bu da sakin bir motor değil ama. Ney nasıl?
He?
Ne dedin?
Bu nasıl abi?
Güzel.
Kaç cc bu?
821 bu da. Bu Monster'dan biraz daha uysal.
Ya bir bunu istiyorum zaten test etmeyi, bir de V4'ü ya.
Güzel, bu da güzelmiş. Tam şehir içi böyle.
Geliyorlar abi. Başkan bu ayna ayarlanmıyor mu ya?
Ne?
Ayna ayarlanmıyor mu?
<laughs> Döner abi o. Dönmüyor mu?
Aynayı bırakın. Sağdan gidiyor.
Aynen. Ducati ailesinin yani hemen hemen en uysal motorlarından biri Scrambler. Ama tam böyle şehir turu. En uysal ama Multistrada 950S'in de arkasından gider yani. O kadar da uysal değil. Hakkını yemeyelim.
4 motor gidiyoruz toplamda. 3'ü test motoru. Biri de <laughs> Yamaha MT-9. O bir arkadaşımızın. O da dedi ben de geleyim sizden. Boş durup ne yapacağım burada? Öyle o da bize geldi. Şu an bir 950S, bir Scrambler 821, bir de Monster 821 test sürüşündeyiz. West Moto'nun düzenlediği bir test sürüşü bu. Scrambler dağda, bayırda, şehirde, otobanda her yerde sürebileceğiniz güzel bir motor. Adından da anlaşıldığı gibi Scrambler, karma, karışık gibi gibi terimleri var. 1950'lerden 1960'lardan geldiği söyleniyor diyebiliyorum Scrambler'ın. Adamlara gaz açın dedik, harbiden açtılar. Hakkını veremiyor ya. Mekanik kafa Monster'ın hakkını veremiyor. Ömer abi geliyor peşimden. Ömer abi geçme Ömer abi. Hakkını ver, hakkını.
Güzel güzel. Sen
Ya biz seviyoruz bu hayatını ama.
Kadını gördün değil mi? Şeyi, öndeki Peugeot'u gördün değil mi? Bu geçti yanımdan, bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
<laughs> Adam da şaşırdı, ne yapsın?
Tereddüt etmedim falan.
Yakışıyor ha.
Eyvallah.
<laughs>
Ya benim adetim de işte.
Ya çok serseri iş abi.
Serseriyiz.
<laughs> <laughs> Abi ne anlıyor ya? Scrambler böyle bir Cihat da der bunu her zaman, şaka motoru. Scrambler öyle şaka motoru gibi abi. Ne günah işledik acaba? Her ışıkta duruyoruz. Efendim?
Kayıtta mısın?
Evet. Aa, buna vites göstergesi koymuşlar. Eskilerinde yoktu. Lan. Oğlum sakin ol. Sakin ol gençim.
Her yerde radar var ha, dikkat edelim.
Tamam. Radar varmış. Aslında motorlar da yeni, çok basmamak lazım ama biz dayanamıyoruz abi. Altımızda makine gelince biz dayanamıyoruz yani, biz böyle patır otur gaz açıyoruz. Grup sürüşü hem zevklidir hem tehlikeli. Grup sürüşünde her zaman aynaya bakacaksın abi. Önüne baktığın kadar da aynana bakacaksın. Özellikle şerit değiştirirken ya da şeridinde sağa sola geçerken. Bunu bilmeyen acemi adamlarla çıkarsan o biraz sıkıntı. Sıkıştırmaman lazım ki arkandaki de gelip sana çarpmasın. Scrambler benim biraz alışık olduğum motor zaten. Birkaç kere kullandığım için ve Monster'a çok alışık olduğum için Scrambler bana biraz daha böyle şey geliyor, basit geliyor. Ama çok daha zevkli motor. Dikkat et ona. O çünkü bir doblocu. O doblocu. Sen Doblo'yu görmüyorsun. Görmüyorsan hata sende. O çünkü bir Doblo. Katil. Güzergahımız nere bilmiyorum. O yüzden ben önden gidip basmıyorum. Önden kim gidiyorsa gitsin. Ya Master hadi biraz hızlı ya. Çok geride kalıyorsun ya.
Acaba şey mi, acemi mi biraz bilmiyorum ki. Ne kadar motosiklet sürüş bilgisi var onu bilmiyorum tabi. Belki de benden daha iyi biliyordur, bilemem. Belki de adam daha benden daha güvenli sürüyor şu an. <laughs> Ama yavaş gitmek güvenli sürmek değildir her zaman. Arkadaşlar bu test sürüşümüz bu kadar olsun. Scrambler. Şarjım bitmeden bir de V4'ü çekmek istiyorum o yüzden. Hadi eyvallah. Uzun bir sürüş oldu. Yaklaşık bir yarım saattir falan. Belki daha da fazladır sürüyoruz. Ben motora çok alıştım. Gerçekten çok. Cihat'ın dediği gibi şaka motoru efsane, böyle aralardan maralardan bir girişi var. Motor mük. Var ya, çok kıvrak. Çok kıvrak abi. İstediğin yere yönlendirebiliyorsun istediğin zaman. <laughs> Sen kayıt. Harbi mi? Bana atsana onları. Lan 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 lan. Patlayacak da. Reisim dikkat et ya. Patlıyordun ha.
Lan viraj olduğunu bilmiyordum. Bir baktım viraj var.
Abi orada bayağı keskin bir viraj var.
Ben hiç bilmiyorum.
Aynı hızda girdik. Ben ne kadar içeriden girdim. Sen patlıyordun neredeyse.
Görmüyordum ki. Görmedim bile.
Tamam, bu motor rodajda değilmiş ki. Ben canlı aldım zaten. <laughs>
Sen canını aldın canım. Sen bokunu çıkardın ya. 53. Ne yapmışız? 20 26.